Altın fiyatlarında rekor serisi devam ediyor. Peki yeni haftada fiyatlardaki yükseliş devam edecek mi? Piyasadaki son durumu şimdi değerlendireceğiz. Ekibimizden Mehmet Karataş bu sorunun yanıtını almak için uzman bir konukla birlikte bizi canlı yayın noktamızda bekliyor. Bu soruların yanıtları için sözü Mehmet'e ve konuğuna bırakalım.
Evet, aslında geçtiğimiz yılın son gününde rekor fiyata ulaşmıştı ki gram altın yine aynı şekilde aynı rekor serisi devam ediyor. 2023'le birlikte son günlerde özellikle de altın piyasasında ne olur sorusu çokça sorulmaya başlandı. Çünkü yatırımcıların özellikle de altındaki yükselişi fark etmesinin ardından bu süreç ne kadar daha devam eder, işte bunu da merak ediyorlar. Şimdi size bunu değerli yayın konuğumuz altın piyasası uzmanı Nasi Amcalar bizlerle birlikte. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, sizler de hoş geldiniz.
Geçtiğimiz hafta fiyat yükselişi devam edecek dediniz. Hatta 1130'du gram altın diye hatırlıyorum. Evet. Şu anda ne kadar diyelim?
Şu an 1150 lira seviyesinde.
Yükseliş devam ediyor.
Yükseliş devam ediyor. Daha da devam edecek gibi.
Nasıl devam edecek?
Yani yarın Amerika Merkez Başkanı'nın Powell'ın bir konuşması olacak. Yani eğer şahin bir konuşma, yani beklenilen bir konuşma gelirse altın fiyatlarında biraz bir düzeltme seviyesinde bir geri çekilmeler beklenebilir. Ama Perşembe günü Amerika'nın enflasyon verisi açıklanacak. Bu da gene enflasyonun düşmesi bekleniyor. Yani eğer olumlu bir veri açıklanırsa da Perşembe günden itibaren gram altında yeni seviyeler, yeni rekor seviyeler beklenebilir. Yani 1200 seviyelere yaklaşabiliriz Perşembeden itibaren.
Yani yarın bir düşüş olabilir belki kısmi olarak diyorsunuz.
Yani kısmi ufak kalıcı değil.
Kalıcı değil.
Yani Perşembeden sonra altın biraz daha yükselişe geçecektir.
Peki şöyle güncel fiyatları bir izleyicilerimize paylaşalım.
Tabii şu an gram altın 1150 lira seviyesinde, çeyrek altın 1880 lira, yarım altın 3750, tam altın da 7500 lira.
Tabii böyle yükselişe geçmesinin hemen ardından aslında çokça sayıda uzmanlar da tahminlerde bulunuyor. Hatta belki de bu kadar olmaz dediğimiz rakamlar da gelmeye başladı. Siz bunu nasıl okuyorsunuz? Yani bu yaza doğru mu çok beklenen rekor kırılır yoksa şu aralar en üst seviye ne olur sizce?
Yani 1200 seviyelerde biraz oturur, sonra kademe kademe yavaş yavaş, yani yazdan sonra dediğimiz gibi 1400-1500'lü seviyelerin üstüne muhakkak göreceğiz yani bu sene. Muhakkak göreceğiz.
Peki o klasik soruyu soralım. Altın almak için doğru zaman mı şu an?
Yani biz Eylül-Ekim ayından beri vatandaşlara hep altın almaları konusunda tavsiyelerde bulunuyoruz. Yani sürekli yatırımınızı altına yapın diyoruz. Yani Eylül-Ekim ayında biz bu tavsiyeyi verdiğimizde gram altın 1000 lira seviyesindeydi. Şu an 1150. Yani hala geç bir zaman değil, hala yatırımlarını gram altına yapabilirler.
Bugün yarından daha iyi diyorsun.
Aynen öyle, bugün yarından daha iyi.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim, sağ olun.
Evet, altın piyasaları uzmanı Nasi Amcalar bizlerle birlikteydi. Kendisinde ifade ettiği gibi altındaki bu yükseliş bu hafta boyunca değil hatta yaza kadar da bu şekilde devam edeceğini, özellikle de Perşembe günü itibariyle altında bir yükselişin de gözlemlenebileceğini ifade etti diyelim ve aktarım istasyonu tekrar size bırakalım.